Herkese merhabalar. Mini sahnedeki konuğumuz edebiyat dünyasının sevilen yazarlarından Mahir Ünsal Eriş'ti. Kendisiyle keyifli ve gerçekten acayip bir söyleşi gerçekleştirdik. Ağırlamaktan gurur duyduk tabii ki. Teşekkür ederiz. Burada şimdi sizi daha iyi tanıyabilmek adına birkaç soru soracağım.
Hazırım.
Evet, o zaman başlıyorum. Konuşurken veya yazarken en çok kullandığınız kelime hangisi?
Dolayısıyla çok kullanıyorum ya. Neden bilmiyorum ama o kadar çok söylüyorum ki yazarken falan artık böyle kontrol F yapıp arayıp bazılarını ayıklıyorum falan. Çok kullanıyorum dolayısıyla.
Zihninizde bir şarkıyı sonsuza kadar dinleyecek olsanız hangisi olurdu?
Herhangi bir Jacques Brel şarkısını herhalde sonsuza kadar dinleyebilirdim. Mesela La Chanson des Vieux Amants diye bir şarkısı var. Onu dinleyebilirim mesela.
O zaman çıkınca ben de bir gidip dinleyeyim. <laughs> Bir günlüğüne bir kitap kahramanının hayatını yaşayacak olsanız bu hangisi olurdu?
Kesin Oblomov olurdum ya. Kesin ya. Çünkü insanın yorgunluğu hiçbir şekilde geçmiyor herhalde. Ancak bir Oblomov hayatı sürerek dinlenebilirdim diye düşünüyorum.
Sürekli yanınızda bulundurduğunuz ve uğruna inandığınız bir eşyanız var mı?
Yok, yani yakın zamana kadar sürekli taktığım bir boncuklu bir kolyem vardı. İngiltere'ye gittikten bir iki yıl sonra falan koptu. Ben de bir daha birleştirmeye uğraşmadım. Bir de artık yaşlandım dedim ya, boncuklu kolye falan senin neyine artık yani falan deyip çıkardım ama uğurlu olduğuna değil ama bir alışkanlık olarak onu, onu, onu takardım yani.
Yazarken vazgeçemediğiniz bir alışkanlığınız var mı?
Yok, yani yazmak için bana kağıt ve kalem yeter. Her yerde, her koşulda, pazar yerinde, düğünde, işte ne bileyim pavyonda, barda, her yerde yazabilirim ama kendi evimde genellikle herkes uyuduktan sonra yazmayı daha konforlu buluyorum. Daha sessiz, sakin buluyorum. Hiç öyle müzik falan dinlemem. Yapamadığımdan değil aslında, çok kalabalık bir ortamda da hiç sorun etmeden, rahatsız olmadan yazabilirim, çalışabilirim, çeviri yapabilirim. Hiç öyle sorunlarım yoktur yani. Çünkü hep öğrencilik hayatım falan hep çok kalabalık evlerde geçti. Dolayısıyla bu kabiliyeti kazandığımı düşünüyorum öğrencilik hayatımda. Her yerde çalışabilirim, her yerde yazabilirim. Hiç öyle ritüelistik yazar alışkanlıklarım yoktur yani.
Başucu kitabınız var mı? Varsa hangisi?
Ya bunu söylediğim zaman genellikle böyle biraz reaksiyon alıyorum ama Kitap Mukaddes'i çok severim. Çok e, bir hikaye anlatıcılığı başyapıtıdır bence. O benim e, başucu kitabımdır diyebilirim. Onu her fırsatta açar okurum yani.
Herkese söylemekten çekindiğiniz gizli bir zevkiniz var mı?
Pek çekindiğimi söyleyemem ama belki ilk kez duyacaklar için ilginç olabilir. Bir TikTok bağımlısıyım.
Evet, ilginç oldu.
Yani <laughs> yani günde bir saate yakın zamanı muhakkak TikTok kaydırarak geçiririm. Orada cereyan eden o paralel evren duygusu bana çok iyi geliyor. Çok boş şeylerle uğraşan e, ve bunları çok büyük bir ciddiyetle yapan milyarlarca insanın olduğu bir yer. Yani düz dünyacılardan e, işte kutu açanlara kadar, efendime söyleyeyim kapı e, fotoğrafı çekenlerden işte ne bileyim yumurta kabuğu soyanlara kadar böyle bir sürü abuk subuk ve e, yaratıcılığın orada boy gösterdiğini görüyorum. Bana çok eğlenceli geliyor.
Mini sahnede olmak sizin için nasıl bir deneyimdi?
Açıkçası çok ilginç bir deneyimdi. Buraya ikinci kez e, geliyorum. E, ilk geldiğimde oğlum şurada uyuyakaldığı için e, onunla ilgilenmek zorunda <laughs> kalmıştım. Ama e, bugün e, neyse ki sahne ışıkları bana dönüktü ve <laughs> oğlum uyuyakalmadı. Çünkü beni daha eğlenceli buluyor. E, benim için çok güzel bir deneyimdi. E, yeniden gelmeyi ümit ederim.
Biz de her zaman bekleriz. Eee, teşekkür ederiz. Çok keyifli bir soru cevap oldu benim için.
Ben teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki mini sahne buluşmamızda görüşmek üzere.